Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. <clears throat> Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. <clears throat> Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Vel evvelu Allah, vel ahiru Allah, vel zahiru Allah, vel batinu Allah. Ve men kâne fî kalbihi Allah, fe mu'inehu fid-dâreyni Allah. Ve men kâne fî kalbihi gayrullah, fe hasmuhu fid-dâreyni Allah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hattâ matla'il fecr. Sadakallahul azim. <clears throat> Değerli müminler, Allah Celle Celaluhu hakkı hak bilip hakka tabi olmayı, batılı da batıl olarak addedip, bilip, inanıp, tanıyıp, batıldan ve batıla hizmet eden insanlardan uzak durmayı Rabbim cümlemize lütfeylesin. <clears throat> İçinde bulunduğumuz gece, içinde bulunduğumuz an, çok şerefli bir an, çok şerefli bir zaman. Kendi aramızda konuşmayalım. Yukarıdaki ablalarım, <clears throat> bayanların sesi aşağıya geliyor. Siz gelmiyor zannediyorsunuz. Olduğu gibi duyuyoruz biz. Aramızda lütfen konuşmayalım. Hele bu gece hiç konuşmayalım. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> İçinde bulunduğumuz gecenin, içinde bulunduğumuz anın kıymetini bilmeyi Rabbim cümlemize lütfeylesin. Çünkü bu gece öyle bir gece ki <clears throat> Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Muhakkak ki biz onu Kadir Gecesi indirdik. Ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen nereden bileceksin ki? Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Kadir'in gecesi, içinde bulunduğumuz gece 1000 aydan daha hayırlıdır.
Tenezzelül melâiketu ve ruh fîhâ biizni rabbihim. O gece melekler ve ruh, yani Cibril, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vahyi getiren melek, meleklerin elçisi, Resulü Cebrail Aleyhisselam ve bütün o melekler yeryüzüne inerler. <clears throat> Rabbinin izniyle. Min külli emr. Her iş için, aklımıza gelecek her iş için melekleri Allah Celle Celaluhu ne yapıyor? Yeryüzüne indiriyor. Selamun hiye hatta metla'il fecr. O gece tan yeri ağarıncaya kadar, sabah oluncaya kadar selamdır, selamettir. Şimdi içinde bulunduğumuz şu an akşam ezanıyla beraber <clears throat> sahur vaktine kadar, sahur ezanına kadar çok kıymetli. Hiç dünya kelamı yapmadan Allah Celle Celaluhu'nun adını analım. Elimize tesbih alalım. Şimdi camideyken elimize tesbih alalım. Tesbihimiz yoksa kalbimizden, yüreğimizden Allah diyelim. La ilahe illallah diyelim. Kendi kalbimizden, yüreğimizden. Anı değerlendirmek için, Rabbimizin rızasına kavuşabilmek için. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımı, zevcesi Hazreti Ayşe radıyallahu anha Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a geldi. Ya Resulallah, o geceye kavuşursam nasıl dua edeyim diye sordu. Allahümme inneke afun tuhibbul afve fa'fu anni. Ya Rab, sen çok affedicisin. Affetmeyi de seversin. Beni de affeyle. Ya Ayşe, böyle dua et dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sormazlar mı hiç? Sordular tabii ki. Ne zaman Kadir Gecesi? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne dedi? Onu son 10 günde arayın. Son 7 günde arayın. Son 7 günün, son 10 günün tek haneli günlerinde daha fazla arayın.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hangi gün olduğunu söylemedi. Kıyamet sabahına kadar da kimse bilmeyecek. Hangi gün Kadir Gecesi? Arayacak. Derdi olan arayacak. Çocuğunu kaybeden arar. Memleketini kaybeden arar. Rahatını kaybeden arar. Arayacağız. Aramazsak o bizim gafletimizden. Bunu bilelim. Eğer Kadir Gecesi diye bir derdimiz olmazsa Ramazan-ı Şerif'in son 10 günü, bugün, bu gece, yarın gece, öbür gece, öyle bir derdimiz olmazsa kalbimizin sertleştiğini, katılaştığını bilelim. Allah Celle Celaluhu bizim kalbimizi yumuşak görmek istiyor. Vecilet kulubuhum. Onların kalpleri titrer diyor. Allah'ın haşyetinden, Allah'ın korkusundan, Allah'a olan saygılarından kalpleri titrer. Kalbi titreyen insanın gözüne görür, harama bakmaz. Kalbi titreyen insanın ağzından ne çıkar? Haram çıkmaz. Haram girmez. Elini harama uzatmaz. Kulağını dedikoduya, gıybete çevirmez. Vecilet kulubuhum. Kalpleri titreyen insan derdi vardır. Ne derdi vardır? Allah sevgisini kaybetme derdi vardır. İçimizde böyle bir dert var mı? Ya Allah beni sevmezse? Ya Allah beni cennetine koymazsa? Ya Allah benden razı olmazsa? Ya peygamberle beraber, sıddıklarla, şehitlerle, salihlerle, o güzide insanlarla beraber yarın olamazsam? Kötülerle, mücrimlerle, suçlularla beraber haşrolursam, insanlar cennete çağrıldığı zaman ya benim adım geçmezse, ya cennetin önüne gittiğim zaman kapı kapanırsa bana, burası senin yerin değil derse melekler, derlerse ki insana, yetlûne aleykum âyâti rabbikum, size Allah'ın ayetleri okunmadı mı? Likâ yevmikum hâzâ, bugüne kavuşacağınız size söylenmedi mi? Ya böyle derlerse? Evet ablalar, ya böyle derlerse?
Demesinler. Dememeleri için çalışmamız gerekiyor. Meleklerin sert yüzünü, şidadun, gilazun, la ya'sunallaha ma emarahum. O şiddetli melekler, Allah Celle Celaluhu'nun emrinin dışına çıkmayan melekler, yandım Allah diye bağırdığın zaman kalbinde merhamet olmayacak olan melekler, zebaniler, onlarla karşı karşıya Allah bırakmasın bizi. Evet. <clears throat> Dünyadayken yapmamız gerekenleri yaparsak o zaman onlarla karşı karşıya gelmeyiz. Ebşiru bil cenne. Kıyle dhulil cenne. Haydi cennete gir. Cennetle müjdelendin denilir bize. Eğer salih bir erkek, saliha bir kadın olursak, bunu becerebilirsek, kalplerimizi Allah'a çevirelim. Yüzümüzü Allah'a çevirelim. Bakın mihrabın üstünde ne yazıyor? Fevelli vecheke şatral mescidil haram. Yüzünü mescid-i harama çevir. Yüzünü demek ne demek? Yüzünü, gönlünü. Çünkü gönle giden yol nereden geçiyor? Gözden geçiyor. Şimdi nereye bakıyorsun? Çocuğuna bakıyorsun. Kalbinde çocuğun var. Yemeğe bakıyorsun. Kalbinde yemek var. Arabalara bakıyorsun. Kalbinde arabalar var. Evlere bakıyorsun. Yatlara, katlara bakıyorsun. O zaman kalbinde onlar var. Kıyafetlere bakıyorsun. Üstüne başına bakıyorsun. Kalbinde o var. Kalbimize Allah'ı koymamız bizden isteniyor. Kalbimize Allah'ı koyalım. Nasıl koyacağız? Allah Celle Celaluhu'nun zikrini koyacağız. Kur'an tilavet ediyoruz. Hatimler indiriyoruz. Değil mi ablalarım? Hatimler indirdik mi? Hatimleri indiriyorsak manasına nasıl bakacağız? Manasına nasıl bakacağız? Meallerden bakacağız, tefsirlerden bakacağız. Hiç bakmıyorsak hocaları dinleyeceğiz. Kur'an okunduğu zaman dinleyin ey Müslümanlar. Öyle diyor ayet-i kerimede. Kur'an okunduğu zaman, vaaz-ı nasihat yapıldığı zaman dinleyin ey Müslümanlar. Allah'a karşı fedakarlık yaparsak Allah Celle Celaluhu'na yaklaşırız. Fedakarlık yaptığımız ölçüde. Cebimizdeki paradan fedakarlık yaptığımız ölçüde. Kazandığımızdan ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Rızık olarak verdiklerimizden harcarlar diyor Allah. İnfak ederler.
İnfak ediyorsan, fedakarlık yapıyorsan ama canını acıtacak kadar. O para senden çıktığı zaman, o mal senden çıktığı zaman canın acıyacak. Ebu Bekir Sıddık hepsini verdi. Hazreti Osman belki tamamına yakınını verdi. Abdurrahman bin Avf belki yarısını verdi. Sahabenin en zenginlerinden. Nasıl öldü? Abdurrahman bin Avf nasıl öldü? İnfak eden, peygamber dostu, peygamber sahabesi olan o sahabi nasıl vefat etti? Mute'de. Nasıl oldu? Kendisinden önce sancağı taşıyanlar bir bir şehit olunca sıra ona geldi. Resulullah onun ismini zikretmişti. Bir an tereddüt etti. Benim mallarım var dedi. Hanımlarım var, dükkanlarım var. Bunlar beni bekliyorlar. O tereddütü yaşadı. Sonra ne dedi? Şahit olun ki bütün malımı Allah yoluna infak ettim dedi. Hanımlarım boş olsun dedi. Mallarımı infak ettim. Neyim var neyim yoksa dünyalık hepsini bıraktım dedi. Ve yalın kılıç kılıcını çekti ve mücadelenin içine girdi. Ve şehit oldu. Ey gidi Müslüman! Biz nasıl şehit olacağız? Biz nasıl sadık olacağız? Biz nasıl salih olacağız? Biz nasıl cennet ehli olacağız? Hangi amelimizle? Bizi hangi amelimiz kurtaracak? Ona bakalım. Herkes şimdi kendine bir baksın. Beni hangi amelim kurtarabilir diye bir hesap etsin. Beni hangi amelim kurtarabilir? Huşu içerisinde titreyerek, ağlayarak kıldığım namazım mı? Zekat 40'ta 1 iken ben 40'ta 10, 40'ta 20 verdim. Bu mu? Bizi ne kurtaracak? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yarım hurma ile dahi olsa kendinizi cehennemden kurtarın buyuruyor. Kimde ne kadar var onun hesabınca verecek. Zengin de yarım hurma vermeyecek. İslam'ın doğuş zamanı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a sahip çıkan sahabeler ne kadar verdiyse bugün de aynı zenginler, bu ümmetin zenginleri Allah yoluna infak ederlerse Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam nasıl 23 yıl zaman sonrasında Bir İslam devleti bıraktıysa geride, bir İslam nizamı bıraktıysa ümmetine, Allah Celle Celaluhu bu ümmetin Muhammed'e de aynı şekilde ne yapacak? İkramlarda bulunacak. Ya bu gece ne dedi ayeti kerimede? Tenezzelül melâiketu ve ruh. Melekler iner, ruh iner, yeryüzüne iner. Şu an yanımızda melekler var. Bunu bilelim. Yanımızda zaten melek var hocam. Ne var? Kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun. Yazıcı değerli melekler yazıyorlar. Ağzından çıkanı yazıyor. Şu an ne konuşuyorsun? Yazıyor. Ne dinliyorsun? Yazıyor. Nereye bakıyorsun? Ne yapıyorsun? Malayaniyle mi meşgul oluyorsun? Allah için mi meşgulsün? Hepsini ne yapıyor? Kalem kalem yazıyor. اَلَّذ۪ينَ يَحْمِلُونَ الْعَرْشَ وَمَنْ حَوْلَهُ. Arşı taşıyan melekler ve onun etrafındakiler ne yaparlar? يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ. Allah'ı tesbih ederler. Melekler Allah'ı tesbih ediyorsa müminler de Allah'ı tesbih ederler. Tesbih edelim. Subhanallahi ve bihamdihi. Subhanallahil azim. Elhamdülillah. Allahu Ekber. Allah Celle Celaluhu diye Allah'ın isimlerini ne yapalım? Anmaya çalışalım. Ve yestağfirûne lillezîne âmenû. Bakın melekler şu an bizim için dua ediyor, istiğfar ediyor. Ya Rab bu kullarını affet diyor. Allah ayette söylüyor. Ya Rab onların duasını kabul eyle. Çünkü onlar bizim için dua ediyorlar. Ya Rab insanların gaflette olduğu, bir kısım insanların eğlence dünyasına akıp gittiği, malayani ile meşgul olduğu, kafelerde oturduğu, çay içtiği, kahve içtiği, teraviye gelmediği bir zamanda, bir zeminde, bir ortamda bu kulların camiye gelmişler. Seni anıyorlar, seni ananı dinliyorlar, senin için teravih namazı kılacaklar. Çünkü onlar Leyletül Kadr'in kıymetini bilmişler. Ve Allah'ı anacaklar bütün gece. Ya <clears throat> evet. Allah'ı anmayı unutmayalım. Allah'ı bu dünyada biz anarsak Allah Celle Celaluhu da bizleri anacak. Fezkuruni ezkurkum. Beni hatırlarsanız ben de sizi hatırlarım diyor Allah Celle Celaluhu. Allah unutmaz ama unutma muamelesi yapar.
Dilediği kulunu azap eder, dilediği kulunu azap eder, dilediğine rahmet eder. Kulunu cehenneme atar, kapıyı kapatır ve unutma muamelesi yapar. Hiç oraya kimse girmemiş gibi. Kapı kapalı durur. Böyle olabilir. Ya o biz olursak Allah muhafaza eylesin. Korku içinde olmamız gerekiyor. Korku içinde. Yüreğimizin titremesi gerekiyor. Allah Celle Celaluhu'nun ayet-i kerimesinde dediği gibi. Vecilet kulubuhum dedi ya, onların kalpleri titrer diye. Bakın önemli bir şey söyleyeyim. Kadir gecesini gecenin karanlığında aramayalım. Bakın bir daha söylüyorum. Kadir gecesini gecenin karanlığında aramayalım. Kadir gecesini insanların ruhlarını, insanların dünyalarını aydınlatan Kur'an-ı Kerim'de arayalım. Allah'ın kelamını okuyalım. Anlamak için okuyalım. Allah Celle Celaluhu'nun kelamıyla beraber yaşayalım. Allah Celle Celaluhu'nun bu kelamı bizim dünyamızı aydınlatsın. Ruh halimizi aydınlatsın. Çünkü Kur'an şifadır. Sadırlara şifayım diyor Kur'an. Amel edenler için ama. Ne diyor Kur'an? لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا. Ben dirileri korkutmak için, uyarmak için gönderildim. Allah Celle Celaluhu kelamında öyle buyuruyor. لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا. Ben dirileri uyarmak için gönderdim diyor. Zaman gecesiyle gündüzüyle Allah'a ait. O sebeple Allah vel asr, asra, zamana yemin olsun diyor. Zaman çok kıymetli. Bakın cemaatimiz içinde 10 yaşında insan da var, 70 yaşında insan da var. İki kapılı handır bu, giden geleni görmez. Hepimiz gözlerimizi yumacağız. Allah Celle Celaluhu'nun huzuruna hep beraber varacağız. İşte o an yapılması gereken şey neyse, Ya Rab ben yüzümün akıyla sana kulluk yaptım diyebilmek için bugün burada salihlerle beraber olmamız gerekir. Sıddıklarla beraber olmamız gerekir. Kur'an ile hemhal olmamız gerekir. <coughs> Men kâme leyletel kadr. Kim Kadir Gecesini ikame ederse, orada ibadet ederse, imanen ve ihtisaben, iman ederek, Kadir Gecesi'nin faziletlerine inanarak, gufire lehu ma tekaddeme min zembi. Allah onun geçmiş günahlarını affeder diyor.
Bu gece öyle bir gece. Ne dedik? 1000 aydan hayırlı dedik. 1000 ay ne demek? 83 yıl. Allah Celle Celaluhu ne demek istiyor? Ne demiş oluyor? Ey kulum, bundan önce gaflet içinde olabilirsin. Malayani ile meşhur olabilirsin. Haramlar ile iştigal edebilirsin. Namazsız bir ömür geçirmiş olabilirsin. Şimdiye kadar zekat vermemiş olabilirsin. Komşularınla, akrabalarınla, evladınla, ananla, babanla aran iyi olmamış olabilir. Ama ben sana bir fırsat veriyorum. Bu fırsatı değerlendirmek ister misin? Al sana Kadir Gecesi. 83 yıla tekabül ediyor. Bu geceyi ibadetle, zikirle, taatle geçir ve sonrasında da böyle yaşa. Geçmiş günahların affolur. Allah'ın vaadi böyle. İnna Allah la yuhliful mi'ad. Allah vaadinden caymaz. Ama kıymet bilmemiz gerekiyor. Bu kıymeti bilmemiz gerekiyor. Yaşarken bilmemiz gerekiyor. Nefes alırken bilmemiz gerekiyor. Mezarlıktakiler ya leyteni kaddemtu li hayati diyorlar. Ya Rabbi bizi geri gönder dünyaya. Yapmadıklarımızı yapalım diyorlar. Yapmadığımız kulluğu yapalım. Tesettürlü yaşamadık ya Rabbi. Saçımız başımız açık yaşadık. Tekrar dünyaya gönderirsen örtünürüm ya Rabbi diyor mezardaki kadın, açık olan kadın. Namaz kılmamış olan insan, erkek, kadın, kimse, Ya Rabbi tekrar beni dünyaya gönder. Ben namaz ehlinden olacağım. 5 vakit camiye koşacağım diyor ama heyhat. Allah diyor ki ona, ben sana bir insanın öğüt alacağı kadar bir ömür vermedim mi? Verdin ya Rabbi. Dünyaya 100 trilyon kere gelsek bu hayatı yaşayacağız. Şu an yaşadığımız hayat. Çok önemli bir şey bu. 100 trilyon, 200 trilyon kere dünyaya Allah bizi gönderse aynı hayatı yaşayacağız. Ne eksiğiyle ne fazlasıyla. O zaman yapmamız gereken ne? En güzel şekilde yaşamak. Şu hayatın kıymetini bilmek. Dünya ahiretin tarlasıdır diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Ne ekerseniz onu biçersiniz. Bakın insanlar ev sahibi olma hayaliyle oraya gidiyor, buraya gidiyor. Mal sahibi olma hayaliyle oraya gidiyor, buraya gidiyor. Birikimler yapıyor. Yemiyor, içmiyor. Ağzından, boğazından kenara koyuyor. Yarınım güzel olsun diyor. Çocuğuma bir ev bırakayım diyor. Bir araba bırakayım, bir dükkan bırakayım. Ben rahat etmedim, o rahat etsin diyor. Ama ebedi bir hayat bizi bekliyor. Ebedi bir hayat. Düşünün ebedi hayatı.
Şimdi o insanlar bizden önce ahirete gitmiş olan analarımız, babalarımız, dedelerimiz, nenelerimiz, evlatlarımız, kimler ahiretteyse komşularımız, akrabalarımız, bizim yerimize olmak için ayet-i kerimede öyle diyor. Her şeylerini feda ederler. Anam, babam, karım, çoluğum, çocuğum, malım hepsi feda olsun ya Rabbi. Beni dünyaya geri gönder. Beni cehennemine atma. Evet. Boş yerleri doldurmaya gayret edelim. Allah Celle Celaluhu kadir kıymet bilen kulların zümresine bizleri dahil etsin. Ne dedik? Gecenin karanlığında Kadir Gecesi'ni faziletlerini arayacağız ama gecenin karanlığında Kadir Gecesi'ni değil, Kur'an-ı Kerim'in bizi aydınlatan yüzünde arayalım. Kadir Gecesi'nin karanlığında değil, Kur'an-ı Kerim'in bizi davet ettiği ayetlerde arayalım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinde arayalım kurtuluşu. Ulaike humul muflihun diyor ya ayet-i kerimede. Kurtulacak olanlar kimlerdir? Kur'an ile amel edenler. Allah'ın Celle Celaluhu emirlerini yerine getiren, yasaklarından kaçan insanlar kurtulacak diyor. Bu gece bizim Kur'an'la tanışmamız olsun. Bismillah diyelim. Bundan önce demediysek bugün diyelim, bu gece diyelim. Bismillah diyelim, hayatımızı değiştirelim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir saatlik tefekkür 1000 yıllık nafile ibadetten hayırlıdır diyor. Bakın bir saatlik tefekkür, düşünmek 1000 yıllık nafile ibadetten hayırlıdır. Ne demek bu? Bir saat düşünürsen hayatını değiştirirsin. Bir saatini tefekküre ayırırsan, Allah muhafaza cehenneme doğru yürüyorsan o kapıyı kapatıp cennete doğru koşabilirsin. Tefekkür bu sebeple önemli. Allah gereği gibi tefekkür eden ve gereğini de yerine getiren kulların zümresine sizleri de bizleri de dahil eylesin Rabbim Celle Celaluhu. Evet. Hepinizin kandili mübarek olsun. Gece uzun ama aynı zamanda kısa. Kıymetli olan şeyler kısa olur. Güzel geçirilen zamanlar kısa olur. Allah kıymetini bilmeyi bizlere nasip eylesin. Allah Celle Celaluhu Gazze'deki Müslüman kardeşlerimize yardım etsin. Gazze'ye özel dua edelim. Her duamızda, sofrada da, namazlarımızın sonunda da Gazze için özel dua edelim. Oradaki Müslüman kardeşlerimiz bizden dua bekliyorlar. Her şey bekliyorlar. Allah yardım etme fırsatını, yollarını bizlere açsın inşallah. Onun için dua edelim. Rabbimiz Celle Celaluhu'na. Evet. Evet, söz sizin hocam. Lillahi Teala'l Fatiha.